Aşkım geldim. Geldim aşkım. Geldim aşkım. Aşkım geldik.
Kim geliyor kuzum? Kuzum. Ciğerim kuzum benim. Ciğerim kuzum.
Omza!
Fotoğrafını göstereyim diye.
Dönen şimdi teyze döneceksin. Dönecek şimdi.
Bırak!
Nasıl
Selam! Dur! Esas dur! Yerlerinize! Marş! Marş!
Özgeçmişinin okunması, şehidimiz için dua okunması, şehidimizin cenaze namazı kılınması için
Kuzum ciğer. Kuzum sen oraya. Kuzum. Ölmelere yakışmıyordun kuzum. Aa, çok erken gidiyorsun kuzum ciğerim.
2015 yılında Samsun İl Emniyet Müdürlüğümüz kadrosunda göreve başlamıştır. Şehit polis memuru Mustafa Ata Traş 26 Mart 2023 Pazar günü saat 22.15 sıralarında görevi esnasında ilimiz Atakum ilçesi Mimar Sinan Mahallesi Atatürk Bulvarı Yedaş Kavşağı'nda sürücüsü olduğu resmi motosikletin çekici kamyonet ile çarpması sonucu mensubumuz ağır şekilde yaralanmış, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Evli ve iki çocuk babası olan şehit polis memuru Mustafa Ata Traş, Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve meslektaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Şehidimizin mekanı cennet, ruhu şad olsun.
Samsun'umuzun huzur ve güvenliği esnasında geçirmiş olduğu elem verici kaza sonucu şehit olan polis memurumuz Mustafa Ata Traş'ı ebediyete uğurlamak, Yüce Mevlamızın cennetine göndermek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikli olarak şehidimize Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele eylesin. Geride kalan ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabrı cemil, metanetler lütfeylesin. Şehidimize olan dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz.
Bundan sonra 18 Haziran 2004 tarihinde Karadeniz Teknik Üniversitesi ile Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başlamış, sırasıyla
Ediyoruz. Sen ulaştır Allah'ım. Ya Rabbi, dinü devlet, mülkü millet için canını feda eden
Polis Merasim Birliği. Selam. Dur. Esas duruş. Şehit. Al. Esas duruş. Yerlerinize. Marş, marş.